Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'nun hayranları için hep e, magazin turu kanalımda sık sık hatırlatma yapıyorum. Biliyorsunuz bu ay Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Sıla Türkoğlu'nun doğum günü on sekiz Nisan. Evet, hepimiz e, için çok önemli gün. Çünkü hayranı olduğu için bizim için önemli olur. Evet arkadaşlar, e, aynı zamanda Sıla Türkoğlu'nun dokuz Nisan'da Cannes Festivali'ne yollanıyor ve e, mükemmel görüntüler, mükemmel e, sah- sahneye çıkış anları ve kır- kırmızı halıda yürüyüşü hepsi benim kanalımda e, yayımlanmış olacak. Bunun için siz lütfen kızımızın yanında olalım, doğum günü paylaşımlar yapalım. E, gönlünü, yüzünü güzel etmek için kızımızın hep